Gezegenler bugün sizin için ne söylüyor, hiç merak ettiniz mi? on yedi Ekim Cuma günü gökyüzünde oldukça hareketli bir enerji var ve bu enerji hepimizin hayatındaki aşk, para ve kariyer meselelerini farklı şekillerde etkileyecek. Mesela bugün iletişim gezegeni Merkür ile sürprizler gezegeni Uranüs arasında bir gerilimli açı var. Bu ne demek biliyor musunuz? Aniden ortaya çıkan haberler, beklenmedik konuşmalar veya teknolojik aletlerle ilgili küçük aksaklıklar yaşanabilir demek. Özellikle ikizler, Başak ve Kova burçları bugün ağızlarından çıkan sözlere iki kat dikkat etmeli. Finansal konularda ise Boğa ve Akrep burçları için bazı fırsatlar doğabilir ama harcamalarınıza da dikkat etmeniz gereken bir gün. Aşk hayatına gelince Venüs'ün konumu sayesinde Yengeç ve Oğlak burçları için romantik ve duygusal anlar yaşanabilir. Aslan ve Terazi burçları ise kariyerlerinde önemli bir görüşme yapabilir veya bir projede kendilerini gösterme şansı bulabilirler. Unutmayın, bunlar sadece genel etkiler. Sizin kişisel doğum haritanızdaki gezegenlerin konumları bu enerjileri nasıl deneyimleyeceğinizi belirler. Ama genel olarak bugün esnek olmanın ve beklenmedik durumlara karşı hazırlıklı olmanın size çok şey kazandıracağı bir gün.